Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün Çameli'deyiz ve Çameli'de Çameli Belediye Başkanı Sayın Cengiz Arslan'la birlikteyiz. Ve e, biliyorsunuz içinde bulunduğumuz dönem pandemi dönemi. Pandemi döneminde e, tabii ki belediyeler adına durmak yok, yola devam diyelim. E, yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Tabii ki belli kısıtlamalar doğrultusunda. Bugün de Çameli'de bunu konuşacağız. Çameli'de neler yapılıyor, neler oluyor, pandemi nasıl geçiyor bunları değerlendireceğiz. Öncelikle e, teşekkür ediyorum başkanım. Bizi burada makamınızda ağırladınız. Ee, nasıl gidiyor çalışmalar? Pandemi de olsa yoğun bir şekilde çalışmalarınız devam ediyor.
Evet.
Ee, bugüne kadar da yaptığınız işler ortada. Yine devam ediyorsunuz.
Evet, öncelikle evet, sürece geçmeden önce öncelikle Pamukkale ailesi olarak Ahmet Bey kardeşimize tekrar hoş geldiniz diyoruz.
İsterseniz öncelikle süreci bir şey yapalım. Evet. Hoş bulduk başkanım.
Ee, tabii güzel ilçemiz e, her zaman olduğu gibi yine farkındalığını gösteriyor her anlamda. Hem siyasette hem turizmde olduğu gibi sağlık sektöründe de kurallara uyulmakla ilgili e, özellikle Covid dönemindeki bakanlıklarımızın almış olduğu kararlara harfiyen uyan ilçelerimizden bir tanesi. Bu da zaten vaka oranlarımıza, sayılarımıza yansıyor. Normalleşmeye en yakın ilçelerinden bir tanesi. Tabii Çameli'nin Fethiye'ye çok yakın olması, Burdur'a çok yakın olması, yani insan sirkülasyonunun fazla olmasından dolayı bir dezavantajımız var. Şu anda da Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu verilere baktığımız zaman e, komşularımız işte Muğla bölgesi, Fethiye bölgesi, Burdur bölgesinin bizden Denizli olarak bizden daha fazla vaka sayılarının, oranların olduğunu görebiliyoruz. Ki iki bin yirmi Kasım aylarında tam tersiydi. Bizim vakalarımız daha fazla. Ee, işte komşumuz Gölhisar, Fethiye'nin daha azdı. E, hatta e, yol kapatmalarımız dahi, yani onlar Çameli'den insanların gelmesini istemiyorlardı. Şu anda tam tersi bir orandayız. E, bunun sebebi de buradaki vatandaşlarımızın e, kurallara en iyi şekilde uyması. Ama sirkülasyon var. Artı e, Çameli olup da denizde çalışan birçok ailemiz var. Hafta sonları ister istemez geliyorlar. Ee, yine e, özellikle e, tarım sektöründeki Allah'tan üç aylık dönemde tarımla ilgili bir çalışmamız yok. Ama bizim e, kış aylarında aile içi bulaşlarımız fazla fazlaydı. E, çünkü Yörük kültüründen gelmiş bir e, toplumuz. Özellikle komşuluk ilişkilerimiz farklı. Yani biz komşu dediğimiz zaman onu da ailenin içinde sayıyoruz. Yani sanki onda hiç hastalık yokmuş gibi, o bir yere gitmiyormuş gibi. Özellikle bizim meşhur arabaş günlerimiz vardır. Yani arabaş toplu olarak yapılan bir şey. Tabii orada komşuyu aile içinde gördüğü için orada bulaşlarımız biraz fazlaydı. Ama çok şükür o dönemi de atlattık şu anda. İnşallah bakanlığımızın açıkladığı kriterler doğrultusunda E, çok yakında İl Hıfzı Kurulu kararını alacaktır ilçeler boyutunda. Muhtemelen de ilçe Hıfzı Sıhha Kurullarına e, yetkiyi bıraktıktan sonra, çerçeveyi belirledikten sonra da e, ilk hedefimiz e, başta okullarımız, daha sonra restoran, kafe gibi e, esnaflarımızın, biliyoruz esnaflarımız gerçekten çok çok zor günler geçiyor. Yani e, yapmış olduğumuz yardımlarla yürümenin mümkün olmadığını biz de biliyoruz. Ama yani e, bazen eleştiriler alıyoruz. Yani e, bazı topluluklarda e, işte bu bulaş olmuyor, işte restoranlarda mı oluyor, kafelerde mi oluyor şeklinde. Ama biliyorsunuz yeme içme sektörünün olduğu her yerde maskeyi çıkarmak zorundasınız.
Evet.
Tedbirleri e, gevşetmek zorundasınız. İster istemez oradaki her ne kadar restoran sahipleri kurallara uymuş olsa da e, yeme sektöründen dolayı maske olmayacağı için bulaş olaylar daha fazla ki bunu zaten Sağlık Bakanlığımız Bilim Kurulu e, bilimsel olarak açıklamasını yaparak, e, testlerini yaparak bu kararlar alınıyor. İnşallah Mart ayından sonra bir esneme olacak. E, vakaların düşük olduğu yerlerde. Nisan'da daha farklı olacaktır. E, Mayıs'ta daha farklı olacaktır. Her kışın bir bahar olduğu gibi bu dönemin de bir güzel tarafı olacaktır. Ama biz buradan e, bütün bizi izleyicilerimize ricamız aşı zamanı gelen kişilerin aşılarının olması. Çünkü inaktif aşılar, bunlar bildiğimiz aşılar. Hani ben bir ay önce grip aşısı olmuştum. E, Grip aşısı da aynı formülle üretilen bir aşı. Bir ay sonra da Covid aşısını işte ilçe kaymakamımızla beraber bakanlığımızın talimatıyla e, vurdurduk. E, Hiçbir yan etkisi, belirtisi olmadan süreci şu anda geçiyoruz. E, muhakkak aşı zamanı gelen, sırası gelenler aşılarını vurdursunlar ki alınan kararlarda aşılama oranı, denizdeki e, yatak oranı, ondan sonra e, ilçenin ve ilin e, vaka sayısı, bunların hepsi bu e, formülde, hesaplamalarda kriterlerden bir tanesi. E, ve aşı da olsalar, e, etraflarında herhangi bir risk olmasa da, yani bugün bağ, bahçeye gidiyoruz, elbette tek başımıza çalışırken bahçede maske takılmaz.
Evet.
Ama toplu olarak yani araçla tarlaya gidilebilir, e, araçla ailemize bir yere gidebiliriz. Buralarda aile içi olsa dahi maskelerini takmaları, sosyal mesafe kurallarına uymaları, temizlikle ilgili bir şey demiyorum. Bizim insanlarımız zaten temiz insanlar. Yani bu kuralları harfiyen uyduğumuz zaman ee, ki e, ben e, buradan Sağlık Bakanımıza ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da teşekkür etmek istiyorum. Ee, özellikle yerinde karar dönemine geçilmesi burada e, hem daha rahat karar alabilmemizi hem de insanların onu e, daha farklı olarak benimsemesi için bence çok çok önemli oldu. Yani yerinde kararla işte e, Çameli kurala uyuyorsa bundan Ödülünü alacaktır. E, misal e, B ilçesi buna uymuyorsa e, bununla ilgili kısıtlamaları devam edecektir şeklinde e, yerine bir karar oldu. Yani yerinde karar, yerinde bir karar oldu, onu söyleyeyim. E, bu bapta da ben e, devlet büyüklerimize çok çok teşekkür ediyorum. Çameli'de pandemimiz e, iyi gidiyor ama e, özellikle Denizli'den buraya gelen e, aile içi, ailelerine gelen, yani önümüzde de Nisan ayımız var. Nisan ayımızda da işte bağ bahçe işlerinin, e, ağaç budamalarının başlayacağı zaman olacak. Burada muhakkak e, bahçesi olan, e, burada annesi babası olan e, Denizlili kardeşlerimiz e, hafta sonları özellikle geleceklerdir.
Evet.
Bahçelerin için. Ha, gelebilirler. Yani elbet oradaki tarım sektörüne de e, hükümetimiz e, şey yapmadı, hiçbir zaman kısıtlama koymadı. Muhakkak geleceklerdir bağ bahçelerinin çalışmalarına ama akşam üzeri ailelerine, yani onların ailesi, onların annesi babası, onların daha fazla titizlikte şey yapması lazım. Orada dikkat ederlerse, mesela evlerin fiziki durumu genelde de yani buraya bağına bahçesine gelen arkadaşların kendi evleri de var, ailelerin evleri de var genelde. Hani aynı e, evde yaşayan e, ailelerimiz de muhakkak vardır ama orada yeme içme konusunda biraz hassas davranırlarsa, odaların ayrılması konusunda tamam büyüklerimizle sohbet edelim, onlara halete soralım. Biraz mesafeli bir şekilde bunu dikkat edersek bu bulaşın da önüne geçmiş olacağız. Dolayısıyla da Çameli'deki de vaka oranlarımızı da yükseltmemiş olacağızdır. Bu konuda da ben vatandaşlarımızdan hassasiyet bekliyorum. Buna da uyacaklarına eminim. Ee, şimdiye kadarki kurallara uymalar konusunda da e, Çameli'deki tüm vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. E, bir teşekkürüm de ilçe kaymakamımıza sağ olsun. İlçe kaymakamımız alınan kararlarla ilgili, yapacağımız uygulamalarla ilgili, vatandaşımıza nasıl yardımcı olabiliriz her konuda, e, onlara nasıl hizmet götürebiliriz, e, bu konularla ilgili belediyemiz, kaymakamlığımız istişareli bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Ben ilçe kaymakamımıza da istişareli çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi o dönemde tabii anlattığınız dönemde yumuşak bir geçiş yapmak gerekiyor dediğiniz gibi. Şimdi tabii ki pandemi döneminde turizm de çok farklı bir şekil aldı. Yani yayla turizmi biraz daha ön plana çıktı.
Evet.
Bu anlamda da <clears throat> Çameli, Denizli'nin hatta bölgenin gözde ilçelerinden biri. E, bu dönem <clears throat> tabii siz daha önceden bu yatırımları yapmışsınız, taş evler yaptınız. Az önce e, özel görüşmemizde taş evlerinin iki ay, üç ay önümüzdeki dolu olduğunu söylediniz.
Evet.
Ee, sanırım yetersiz geliyor diyebilir miyiz?
Muhakkak, muhakkak.
Yani bir önünü açtınız ama olayın e, gerisi gelecek mi?
Şimdi
Bu anlamda yazın insanlar biraz daha denizden çok sanırım yaylaları tercih edecekler.
gelecek, gelecek. Bu sorduğunuz soruyu için de teşekkür ederim. Şimdi biz taş evleri, yani belediye olarak zaten belediyemizin şirketi işletiyor. Yani biz orada sadece prensip kararlarında yer alıyoruz.
Evet.
Yani
Ama olması gereken taş evleriyle meşhur e, Çameli.
tabii yani bu tür, tür işleri profesyonellere bırakmak gerekiyor. Yani işin ustalarına bırakmak gerekiyor.
E, biz taş evleri e, projesini yaparken o dönemde de yine e, dönemin kaymakamı Şeref Bey kardeşim, buradan selamlarımızı gönderelim.
Evet.
Onlarla beraber bunları istişare ettik. E, biz Çameli'de yayla turizminin, e, özellikle alternatif doğa sporlarının e, gelişebileceğine ilgili zaten bunu inanarak bu işe girdik. İnanmadığımız hiçbir şeye e, biliyorsunuz Ahmet Bey girmeyiz.
Evet.
Biz buna inanıyorduk ama böyle bir hastalığın olması, bir pandemi döneminin yaşanacağını vesaire de tahmin etmedik işin gerçeği. E, bizim yaptığımız hazırlıklarla beraber bizim gibi kırsalların e, doğasını, havasının temiz olduğu, özellikle taş evler konseptinden ne? Yani bir gelen aile kendi odasına yerleştiği zaman hiç toplumla irtibatı olmadan orada tatilini yapabiliyor.
Evet.
Ee, orada çocuklarına zaman geçirebiliyor. Yani diğer e, çok katlı otellerde bu biliyorsunuz yok. Ee, bu yüzden dolayı bir talep patlaması oldu. Bir de Çameli'deki işte dedik ya insanların titizliği, vaka oranlarının az olması, e, e, yörenin işte fiziki konumu, Fethiye'ye yakın olması, Antalya'ya yakın olması, Denizli'ye yakın olması gibi nedenlerden dolayı büyük bir patlama oldu. Tabii bu sadece konaklama sektörüne değil, emlak piyasalarına da yansıdı. Ee, tabii bizim orada başlangıçtaki amacımız bunun olabilirliğini göstermekti. Daha sonra özel e, teşebbüsün önünü açmaktı. Ve şu anda da çok şükür e, özellikle Elmalı bölgesinde, Kirazlıyayla bölgesinde, Çameli'nin değişik noktalarında yeni taş konaklar konseptinde e, yatırımlar devam ediyorlar.
Evet.
İnşallah bu sezona arkadaşlarımız yetiştirecekler. E, yatak kapasitelerimizi arttırmış olacağız. Şu anda ilçeler bazında konaklamanın en fazla olduğu yerlerden bir tanesiyiz.
Tercih edilen bölgelerden biri, evet.
İlçe içerisinde, yani il içerisinde yeme içme sektörünün yani on beş tane aile restoranının ki bu restoranların hepsinin kendine göre özellikleri var, güzellikleri var.
Evet.
E, hepsinin ayrı bir damak tadı var. Yani et restorantımız da var, balık restorantımız da var, kebapçısı da var, tavukçusu da var vesaire.
Evet.
Hepsi var. Ama denizdeki hiçbir ilçede bu konsepti bulamazsınız. Bu kaliteyi bulamazsınız. Çünkü bizim insanlarımız turizmden gelmiş, turizmi bilen, ondan sonra yeme içme sektörünü bilen ve en önemlisi temiz insanlar.
Evet.
E, bu, bu bapta baktığımız zaman da elimizde bir malzeme vardı zaten, biz bunu biliyoruz. Ha bir taraftan da yine özel teşebbüs arkadaşlarımıza, ciddi yatırımcı arkadaşlarımıza,
O bölgede hemen sözünüzü kesiyorum. Ben de çok programlar çektim, röportajlar yaptım. Dediğiniz gibi Fethiye bölgesinin yakın olması dolayısıyla her e, oradaki usta e, aşçı diyelim e, ya da restoran sahibi Fethiye'de uzun yıllar görev yapmış, bu işi sektörü, turizm sektöründe görev yapmış gerçekten tecrübeli isimler.
evet. E, Orada tabii bir eleştiri var. Yani ya işte biz Çameli'de yöresel yemeklerini istiyoruz. Ha doğrudur.
Evet.
Şimdi e, biz de e, Ahmet Bey pandemi olmadan önce e, Kolombiya, Amerika kıtasından turistlerimiz vardı. Yamaç paraşütünden dolayı, reklamlardan dolayı.
Evet.
Ne bileyim Avustralya'dan, e, Güney Kore'den, e, Japonya'dan turistlerimiz vardı. Dolayısıyla bazı yerlerde de konsepti e, uluslararası standartlarda yapmak gerekiyor. Ha bu yerel halkımızın damak tadına uyumu, uymuyor olabilir. Ama e, bizim ilçe merkezinde baktığımız zaman da yöresel yemeklerimizin yapıldığı restoranlarımız var.
Evet.
Kuru fasulyemizin piştiği çok güzel restoranlarımız var. Şimdi isim verip buradan e, e, tabii onları zaten yapıyoruz ama diğer zamanda da geldikleri zaman kuru fasulye yemek isteyenin kuru fasulyesini bulduğu yer var.
Hayır, organizasyonda da siz e, kuru fasulye,
Ne bileyim Çameli alabalığını bulabileceği her yer var vesaire.
evet,
Şu anda da Taşkonaklar başta olmak üzere işte yöresel leğen böreğinin yapılması. Bakın leğen böreği en önem verdiğimiz yemeklerden bir tanesi. Şu anda unutulan bir kültürdü. Şu anda biz hem e, Taşkonaklar'da hem Elmalı'daki restoranlarda, özellikle Elmalı'da birkaç restoranımız çok güzel yapıyor leğen böreğimizi. İnşallah bunun e, yakında coğrafi işaretini de al, almış olacağız.
markalaştıracaksınız. Evet.
E, al, almış olacağız. Biz zaten onlara önem veriyoruz. Şu anda Taşkonaklar'da çıkarıyoruz. Bu sene yine belediyemiz olarak her yıl tarıma vermiş olduğumuz desteklerin yanında e, biz atalık tohumumuz olan kara buğday tohumunun dağıtımını yaptık. dört ton. Çiftçilerimize dağıttık. Restorancı arkadaşlarımıza da e, biz e, bu pandemi döneminde, borç döneminde bir taraftan yenilenme, güzelleştirme çalışmalarımız var. Arkadaşlarımız yatırım yapıyorlar şu anda. Bir taraftan da biz yine Avrupa Birliği projesi kapsamında arkadaşlarımız Taşkonaklar'da onlara müşteriyle ilgili eğitimler verdiler. Ee, Avrupa standartlarında. Ee, onlardan da ricamız e, şu oldu. E, dağıtmış olduğumuz kara buğday ununun e, vatandaşlarımızdan temin edildikten sonra elimizde üç tane şu anda dört olacak yakında su değirmeni var. Bu da unutan kültürlerden bir tanesi. O e, kara buğdayın atalık tohumunun su değirmeninde un haline getirilip ondan sonra restoranlarda sadece un, su, tuzla pişirilen yöresel ekmeğimizden yapılmasını arkadaşlarımıza şart koştuk. Ve onlar da hepsi sağ olsunlar. Zaten çoğu çıkarıyorlardı. Ona da e, kabul e, gördüler. E, İnşallah o atalık tohumlardan burada Çameli ekmeğini çıkarmış olacağız. Geldikleri zaman orada e, yani orijinal köy ekmeğimizi bulabilecekler. O e, ne bileyim buğdayın e, nişasta haricinde olan e, proteini alabilecekleri bir ekmeği de burada yöresel olarak biz yapmış olacağız.
Organik, doğal. Evet.
Restoranlarımızda bunların hepsini var. Biz hani belediye olarak restorancı arkadaşlarımız da sağ olsunlar. Yani e, rekabet etmeden yani belediyemizde gelip hani hangi konularda nasıl iş dışarıda yapabiliriz vesaire bunları tartışabiliyoruz. Bunlara e, Yol haritamızı belirleyebiliyoruz. Gerçekten bu yaz döneminde biz Çameli'deki hem konaklamayla hem e, yeme içme sektörüyle e, sadece denize değil Türkiye'nin her yerine kaliteli hizmet verebileceğiz. Yani e, biraz önce otel dedik, yani taş kon- sadece Çameli'de konaklama taş konaklar değil. Yani burada yakınımızda üç tane arkadaşımız var o otelci. Ee, İnşallah bunlar da çoğalacaklar. İlçe merkezimizdeki butik otellerimiz var. O arkadaşlarımız da gerçekten aile otel olarak çok güzel, kaliteli, temiz, hijyenik hizmet verebiliyorlar. Yani buraya geldikleri zaman e, zaten biz taş konaklarda yoğunluğumuz olduğu zaman buradaki alternatifleri e, arkadaşlarımıza e, gösteriyoruz. Yani buradaki şehir içindeki butik otelin de kendine göre güzelliği var.
Yönlendiriyorsunuz.
Elmalı'daki yeni yapılan e, taş villaların da kendine göre bir özelliği, güzelliği var. Hepsinin kendine göre güzelliği var.
E şuranın havasını almak bile ayrı bir...
Karavan kamp alanı yapmak isteyenlere, çadır alanı kurmak isteyenlere biz de alternatif mesela e, var.
Evet. O da Aşağı Kolak Gölü'nün etrafını düzenlemiştiniz.
E, yani onu düzenledik. Elmalı'da şu anda yeni yatırımlar yapıyoruz.
Elmalı'da var.
Şimdi taş konakların üzerinde bir kamp alanı yapılmakla ilgili projelerimiz var. Biz turizmin gereklerine göre bunların hepsini e, şu anda Ahmet Bey yapıyoruz. Yani baştan söylediğim gibi bizim amacımız yayla turizminin e, olabilirliğini Çameli'de göstermekti. Pandemiyle beraber haklı olduğumuz zaten teyit edilmiş oldu. Emlak fiyatları bir anda burada fırladı. Emlak fiyatı demişken buradan da sadece Çameli arkadaşlara bir uyarım var. Lütfen ihtiyacınız olmadan arsa, tarla satmayın. Bakın biz göreve geldiğimizde bugün itibariyle yüzde beş yüzün üzerinde emlak fiyatları artmış. Pandemide bu daha da artma, arttı muhakkak vesaire.
Evet.
Ha, çok ihtiyacımız vardır, e, acil bir durumumuz vardır. Toprak satılabilir. E, ama ihtiyacı olmadan toprak satmak ne kültürümüze yakışır, ne mantığımıza yakışır. E, Çameli'nin geleceği daha da parlak. E, ellerindeki arazileri lütfen yok pahasına çıkarmasınlar. Çünkü bunu biz e, zamanında Fethiye'de yaşadık, Köyceğiz'de yaşadık. Yani gün gelecek Çameli'de de yaşayacağız. Dolayısıyla ben Çameli Belediye Başkanı olarak Çameli halkı uyarmak zorundayım. E, alım satımlarda lütfen dikkat etsinler.
Kesinlikle.
Ama yatırımcı gelecek arkadaşların önünü açmak babında da şimdi ben Çameli Belediyesi olarak arsa satışlarını kapattım. Şu anda sadece yatırım yapmak isteyen ki şu anda e, çok yakında bir tekstil atölyesi açıyoruz. E, denizden gelen e, arkadaşlarımızla. Tıbbi aromatik bitkilerle ilgili bir yatırım yapmak isteyen vatandaşımız var. Güneş enerjisiyle ilgili yatırım yapmak isteyen bir şeyimiz var. Bunlarla ilgili biz belediyenin yerlerle ilgili ama kiralama ama satış, yani destek olma babında yer vereceğiz. Onların önünü açacağız.
Evet.
Yani belediyenin yeri olmadığı yerde vatandaşlarımızdan yer alıp o yatırımcının önünü açıp imar planlarının yapılması, İşte kıymet takdirine ilgili çalışmalarda biz onların önünü açacağız. E, yatırım yapılmakla ilgili her şeyin biz önünü açmak istiyoruz. Yeter ki yatırımcılarımız gelsinler, belediyemizde hangi sektörle ilgili yatırım yapacaklar, fizibilitelerini, e, olabilirliğini biz ilk önce inanmamız lazım belediye olarak, belediye başkanı olarak. Ona inandıktan sonra biz herkese destek oluruz. Yani bu şekilde de yeni iş sektörlerle ilgili küçük küçük de olsa biliyorsunuz bu artık bir damla misali başlar. Bunlarla ilgili yeni çalışmalarımız var. İleriki zamanlarda bunları da açıklamış oluruz. Ee, biz sonuç itibariyle ilçemizde her sektörle ilgili doğamızı bozmayacak, e, suyumuzu kirletmeyecek, havamızı kirletmeyecek tüm yatırımcılara açığız. Tarım ve turizm yatırımlarına ilgili. E, sanayide kapalıyız. Çünkü bizim burada e, doğamız belli. Doğamızı kirletmek, doğamızı bozmak e, kesinlikle istemiyoruz ve buna da müsaade etmeyeceğiz.
Bacasız sanayisi.
Evet, bacası sanayi. Turizm de bacası sanayidir.
Evet.
Turizm de bacası öyledir.
Evet.
Tarım da öyledir. Tarım da Ahmet Bey, yani şimdi konularımız çok fazla. Yani e, domatesten konuşsak, e, cevizden konuşsak, e, seracılıktan konuşsak vesaire vesaire.
Yayla seracılığı var. Evet. Tabii tabii.
Gerçekten artık Çameli'nde on iki ay boyunca paranın döndüğü bir döngü var.
Evet.
İş sahalarımız var. Lütfen gençlerimize de buradan sesleniyorum. Asgari ücretle, yani Denizli'de, büyük şehirlerde çalışma hevesinden artık vazgeçelim. Bugün kırsalımızda da, Çameli'mizde de, bugün giden Beyağaç'ında da, Baklan'ında da artık olanaklarımız var.
Evet.
İş sahalarımız var. Tarımla ilgili güzel yatırımlarımız var. Devletimizin vermiş olduğu teşvikler, yatırımlar var. Yani kırsalda hayat şehirden daha güzel.
Evet.
Gençlerimize de buradan bir çağrımız olsun.
Hemen şunu soracağım son olarak. Ee, tabii ikinci dönemin ortalarındasınız.
Evet.
Ama siz ilk dönem yapacağınızı yaptınız. Şu anda diğer ilçelere nazaran biraz daha rahatsınız. Yoğun bir şekilde çalıştınız.
İş bitmez.
İş bitmez mutlaka.
Evet.
Ama e, kafanızda geçirdiğiniz birçok projeyi herhalde bitirdiniz. E, yeni yatırımlar var mı? Onlardan da kısaca bahsedelim isterseniz.
Kafamızdaki projelerin Ahmet Bey yüzde ellisindeyiz. Yani şöyle karşıdan baktığım, ha şu var.
Yüzde
E, biz söz verdim. İlk dönemde söz verdiğimiz yüz elli yedi projenin tamamını yaptıktan sonra otuz kusur daha fazlasıyla yaptık. Ondan sonra e, bu dönem vermiş olduğumuz sözlerin şu anda e, yarısına yakınını e, yaptık. Yani verdiğimiz sözleri sizin dediğiniz gibi tamamlamış olabiliriz.
Evet.
Ama günün şartları değişiyor. Her yılın e, hem mali olanakları hem e, işte pandemi olacağını, yani e, üç yıl önce, iki yıl önce kimse tahmin etmiyordu.
Malum pandemi. Evet.
Şimdi pandemiye göre de belediyeler kendisini çek etmek zorunda. İşte e, şu anda belediyelerin en büyük e, Hizmetlerden bir tanesi e, pandemiyle ilgili sosyal e, belediyecilik.
Kesinlikle. Evet.
Yani e, bugün yol yapmak, kaldırım yapmak, adam işte hasta olmuş, evinde bakan yok. Ondan sonra hastaneye gidecek e, mecazı yok. E, bu, yani bu insanlara yol yapmışsın, yapmamışsın. O şu anda onu ilgilendirmiyor. E, adamın cebinde e, parası yok, pulu yok, bilmem nesi yok. Yani senin hizmetin onu ilgilendirmiyor.
Açlama, açıklama tabii.
Şu anda sosyal belediyecilik. Yani iki yıl önceki politikalarımız daha farklıydı. Bugünkü politikalarımız daha farklı. Artı en önemlisi, yani pandemi bize şunu gösterdi. Sadece merkezi hükümetlerden gelen parayla hizmet yapacağım demek yanlış. Yani öz gelirlerimizi arttırmamız lazım. Öz gelirlerle ilgili nasıl çalışma yapılırız vesaire, bunların çalışmalarını yaptık. Şimdi nasıl olursa Cumalar Mahallemizde güneş enerji santral yapacağız. E, bu haftalarda ihalesine çıkıyoruz inşallah. Olurları geldi, ödenekleri geldi vesaire. Güneş enerji santralimizi yaptığımızda belediyenin kendi öz sermayesini yüzde yirmi beş daha arttırmış olacağız. Oradaki e, kazanmış olduğumuz parayı her mahallenin hizmetine sunulabilecek şekilde e, hizmetler yapacağız. Bunları planlayacağız. E, makine parkımızı genişleteceğiz. Yani ne kadar makine parkımız güçlü olursa o kadar biz vatandaşımıza hizmet edebiliriz. Ha bu esnada büyükşehirimizle birlikte hangi hizmetler yapabiliriz? E, onlarla nasıl istişare çalışabiliriz? Hangi yolu e, asfalt yapabiliriz? Hangisini daha iyileştirebiliriz? Yani
Ki bu arada sizin e, arazi şartlarınız birçok ilçeye nazaran daha zor şartlarda.
tabii biz Karadeniz iklimi gibi, Karadeniz coğrafyası gibi, yani bugün e, isim vermiyorum da bazı ilçelerimizde başkanlık yapmak kolay.
Aynen.
Ama bizim gerçekten coğrafyamız çok geniş, çok engebeli.
Yüz ölçümü olarak da aslında nüfus olarak küçük gibi görünse de yüz ölçümü olarak birçok ilçeden büyük.
E, tabii yüz elli, yüz elli, yüz ölçümü olarak şu anda beşinci sıralardayız.
Evet.
Ama e, yani yüz ölçümü de geniş olsa, düz yollarımız ve coğrafyamız olsa yine farklı.
Evet.
Ama biz çok zorlu bir coğrafyadayız. Belediyecilik yapmak gerçekten burada zor. Ama e, Büyükşehir Kanunu, Allah razı olsun, Büyükşehir Kanunu e, hazırlayan başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere, ona katkı sağlayan önceki dönem Ekonomi Bakanımız olmak üzere ve en önemlisi de burada Osman Zolan Başkanımıza e, teşekkür etmemiz gerekiyor. Onun sayesinde biz Çameli'nde beraberce, biz burada Büyükşehir Belediyesi demeden, ilçe belediyesi demeden çok güzel bir çalışma ortamımız var. Bizim e, personelimiz onun personeli gibi, onun personeli bizim personelimiz gibi yirmi dört saat boyunca vatandaşımıza hizmet ediyoruz. Büyükşehir ayağımız eksik olmuş olsa, yani e, topal ördek misali var ya, biz topal ördek de olamayız. Diğer bacağımız da çalışmaz, hiç yürüyemeyiz. Burada Büyükşehir Başkanımızın çok büyük bize destekleri var. E, onunla beraber bu sürecimizi en iyi bir şekilde götürüyoruz. Ama e, sadece Osman Başkan'a yük olmak değil, biz onun yükünü nasıl alırız, ona nasıl destek sağlarız, Çameli'nin öncelikli sorunlarını ona nasıl iletiriz? Yani her e, sorun öncelikli değil. E,
Acil olanlar.
Acil olanları e, onunla paylaşmak, o da ona göre planını yapmakla ilgili. Bizim e, iki bin on'da gibi bugün de çok güzel bir istişaremiz var. iki bin on dörtteki heyecanımızla bugünkü heyecanımız arasında eksilen hiçbir şey yok. Artı daha artan heyecanlarımız var. Çünkü artık belediyelerimiz sistem oturdu. Yani büyükşehir yok, kanunu yoktu, büyükşehir yoktu. Büyükşehir'in ekiplerinin oluşturulması, e, ilçe belediyesinin ona entegre edilmesi, otuz bir mahalleye hizmet edilmesi. Geçen dönem biz hem hizmet yaptık hem bunlarla uğraştık. Ama şu anda sistemimiz çok şükür oturdu. Ama pandemi gibi bir şey, öngörülmeyen bir şey çıktı ortaya. Ha, buna da en hızlı bir şekilde merkezi hükümetimizle beraber, işte biraz önce kaymakamımıza o yüzden dolayı teşekkür ettim.
Evet.
Biz elimizdeki hasta nakilleri, ambulanslarımızı, büyükşehirin ambulanslarını vesaire, Covid dönemindeki hastaların taşınması, evdeki insanlara sıcak yemeklerin ulaştırılması, onların evlerinin temizliği, bakımı vesaire. Yani şu anda belediyelerimiz büyükşehirimizle beraber her türlü hizmeti veriyorlar. Yine büyükşehirimizle beraber sevgi elimiz, yani çok önemli. Yani sevgi eli bizim sizlerle paylaşmadığımız, o hizmetleri sizlerle paylaşmadığımız ayaklarımızdan bir tanesi.
Evet.
Ama yani her gün oradaki arkadaşlarımız hasta bezinden, hasta yatağından, işte hasta karyolosuna kadar şu anda yani e, hastanedeki elektrikli yatakları, yani yatalak hastalarımız için çok önemli. Yani onu kaldıramayan e, insanlarımız var.
Evet, evet.
Elektrikte basıyor, hastasını kaldırıyor, yemeğini yediriyor, yatırıyor şeklinde vesaire. Bunlara varıncaya kadar her gün sevgi ellerimiz yoğun bir şekilde çalışıyor. Allah göstermeye bir yangınımız oldu, şeyimiz oldu. Arkadaşlarımız derhal orada bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Büyükşehir bir taraftan yardım ediyor yangında. Yangın söndürmenin haricinde.
Evet, evet.
Ee, ondan sonra kaymakamlığımız ayrı bir şekilde. AFAD'ımız ayrı bir şekilde. Dün burada AFAD'la çok güzel bir toplantı yaptık. Yani bütün kurumlarımızın olduğu e, parça parça olacak şekilde. Yani e, herhangi bir doğal afet konusunda. Yani doğal afet demek sadece deprem değil. Seli var, kar yağışı var vesairesi var.
Pandemisi var.
Pandemisi var.
Her şey var.
Bunlarla ilgili güzel bir toplantı oldu. Orada da AFAD müdürümüz özellikle çok güzel şeyler anlattılar. Mesela geçen yıl on bir bin lira olan yangın yardımları bu yıl on beş bin liraya çıkarılmış. Tabii orada da kriterler var. Yani hemen oraya müracaat edilmesi gerekiyor vesaire. Onunla beraber AFAD bir yerden yardım yapıyor, vakfımız bir taraftan, ilçe belediyesi bir taraftan, büyükşehir bir taraftan yaraları sarmakla ilgili devletin bütün organları orada.
Evet.
İşte devlet bu şekilde olursa devlet. Ama bu şekilde ayrılışırsa yerel yönetimler bir tarafta, merkez hükümet bir tarafta, büyükşehir bir tarafta, e, kamu kuruluşları bir tarafta, devlet devlet olmaktan çıkıyor. Biz Çameli'de çok şükür yani hiçbir sıkıntımız yok, bu şekilde devletiz. Bütün kurumlarımızda, bütün şeylerimizde e, vatandaşlarımızın emrindeyiz. E, sistemimiz oturdu. Şu anda büyükşehirimizle beraber çalışmalarımız devam ediyor. İş bitmez Ahmet Bey.
Kesinlikle.
Bugün e, Bunları tamamlarız. Yarın başka sektörler çıkar. Yarın yeni çalışmalar çıkar. Ondan sonra iş geliştirmekle ilgili projelerimiz vesaire vesaire bu şekilde bu dönemimizde biter. Ondan sonra e, bir bakmışında e, ömür biter.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi burada ağırladınız. Ee, gerçekten de Çameli önemli bir bölge. O anlamda e, özellikle şu pandemi döneminde tercih edilen bölgelerden biri olacaktır. Siz ne kadar hani biraz uzak kalsanız da insanlar size yaklaşacak gibi geliyor. O konuda e, tedbirler alınacaktır tabii, ona göre de hareket edin.
Tedbirlere lütfen uyalım.
Tabii ki, tabii.
Tedbirlere.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, bugün Çameli'deydik.
Teşekkür ederiz.
Çameli Belediye Başkanı Sayın Cengiz Arslan'ın konuğu olduk. Kendisiyle kısa bir sohbet yaptık. Ee, yine başka bir programda sizlerle birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın.